Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da inekler. Ne yapıyoruz burada? Artan yem fiyatlarına inatla direnmeye çalışıyoruz. <laughs> İnekleri otlatarak. Mecbur arkadaşlar, yoksa inek satmak zorunda kalacağız. Yem alabilmek için falan. Bu arada doğanın bize sunduğu nimetlerden ne kadar faydalanırsak o kadar iyi oluyor bu kısa bir aralıkta. Neden kısa aralık? Çünkü inek için bizim burada meranın ömrü kısadır. Otlar çok uzun olmaz. Çok uzun sürede kalmaz, çabuk kururlar. O yüzden bu aralıkta ne yedirirsek o kar. Öyle diyelim, girelim konumuza. Şimdi konumuz nedir arkadaşlar? Bugün son zamanlarda çok fazla şey görüyorum. İşte 300 tavukla girseniz aylık şu kadar kazanırsınız. İşte 300 tavuk beslemek mi mantıklı, 5 tane düve beslemek mi mantıklı falan gibi hayvancılığa girişle ilgili <clears throat> bir sürü teşvik edici video görüyorum. Bunun dışında bu tip videoların tekrar moda olması da şuradan kaynaklanıyor. Eskiden beri hani bu şehir hayatındaki artan sürekli işte pahalılıklar vesaire artı başkasının işinde çalışmış olmanın verdiği sürekli her gün bir sürü emek veriyorsunuz. Fakat bir ilerleme kaydedebilmiyor çoğu insan. Sadece ömrünü idame ettirebiliyor. Bundan kurtulmak isteyen insanların hayallerini elbette hani bizim toplumumuzun da bir ayağı hep köyde olduğu için, annesi, babası, nenesi, dedesi falan köyden gelme olduğu için ya bir gideyim hayvancılık yapayım, hiç olmazsa kendi işim, biraz kazanırım bilmem ne hayalleri yatıyor. Bu yanlış bir şey yok bunda. Bu problemli bir durum da değil. Problemli olan şu arkadaşlar. Ben de vaktiyle bu işte köy hayatına girişle ilgili teşvik edici, yüreklendirici videolar çok izliyordum falan filan. Tabii ben köye yerleştikten sonra bunları izliyordum. Bunları izleyip yerleşme durumu olmadı. Yerleştikten sonra yapacağım işle ilgili neye karar vereyim falan gibi süreçlerde bunları çok fazla izledim. Şu anda ben mevcut durumda 3 farklı hayvancılık modelini de denedim. İşte merada koyunculuk, gezen tavuk, 300 tane üstelik. <laughs> Tam o videolardaki gibi. Şu anda da ineklerim var. Hem süt alıyor, yani ineklerden sağdığım sütü perakende bir şekilde peynir, yoğurt ve süt olarak satıyorum. Onun dışında buzağlarım yetişti, büyüyorlar. Şu anda ne durumdayım? Diğer işlerde nasıl hatalar yaptım? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi hepiniz şeyleri izlemişsinizdir. Çoğunuz. Eğer bu videoya kadar geldiyseniz işte 300 tavukla ayda kaç lira kazanırım? 50 koyunun yıllık geliri ne olur? Bir inek yılda ne kadar yer ne kadar kar bırakır falan tarzı videoları izlemişsinizdir. Ben size bu videolarla ilgili işte şurası yanlış, burada hata var, bilmem ne falan bunlardan bahsetmeyeceğim. Kendi kötü tecrübelerimi anlatacağım. Bu videoda koyunculukla ilgili kötü tecrübelerimden bahsedeceğim. Hani girmeyi düşünenler için <clears throat> Hep iyi taraflarını, ne kadar kazanacağınızı anlatıyorlar. Ben de nasıl kaybedebilirsiniz, nasıl batabilirsiniz onları anlatacağım size. Şöyle arkadaşlar, benim aşağı yukarı 100 başlık bir sürüm vardı. 40 başla başladım kurbanlık beslemeye. Sonra 100 baş damızlık şeklinde çevirdim. Birinci hatam şey oldu. Elimdeki paranın hepsine hayvan alıp yemi nasıl olsa alırım, yem vakti geldiğinde param olur kafasıyla yeme çok ağırlık vermedim. Daha doğrusu veremedim. Başka şeyler de, etkenler de vardı işin içinde. Neyse. Bu sebepten hani o yem vakti geldiğinde yemi doğru düzgün alamadım. Bu hayvanlar da meradan çekildiğinde iyi bakamazsanız ne verim alabiliyorsunuz ne kar edebiliyorsunuz. İkincisi, altyapım sağlam değildi. Altyapıdan kastım işte ahır. Nasıl diyeyim, açık ahırım kışın su alıyor. Üstü kapalı, kenarları açık ama su alıyor. Yağmur şiddetli yağdığında içeriye yani bayağı ortada küçük bir alan kalıyor su almayan. Dört taraftan su alıyordu. Kapalı ahırım gene yağmur çok şiddetli olduğunda tabandan su vuruyordu. Arazi eğimli olduğu için üstüne inşa edildiği arazi. Hani onun üstüne setmet çekip hallettim bir şekilde ama onun dışında bir avlum yoktu. Sadece bir açık ahır, bir kapalı ahır yan yana. Ön taraf boş ve tarım arazisi. İçinde fıstıklar falan filan var. <clears throat> Bu sebepten mesela atıyorum hayvanlara aşı yapıyorsunuz ya da hap yutturuyorsunuz. Ne bileyim iç parazit hapı falan. Şimdi şeyi ayırt edemiyorsunuz. Aynı ahırın içinde yaparsanız bu hayvanı hapı yutturduğunuz ya da iğneyi ilacını yaptığınız hayvanı tekrar bıraktığınızda karışacak araya. Hangisine yaptınız, hangisine yapmadınız bu belli olmayacak. Bunu anlayamayacaksınız. O yüzden en basitinden bir avlum olsaydı, mesela zorlandığım işleri kısımlardan bahsediyorum. Yaptığımı dışarıya atıp içeride kalanlarla devam edebilirdim. Bu sadece şey avlu özelinde anlamayın. Yani altyapının yetersizliği konusunda söyleyeyim size. Ondan sonra kuzularım için öyle büyük bir yerim yoktu. Çok küçüktü kuzuların yeri. Kuzular da birden fazla olunca bu sefer kuzuları böyle rahat rahat ayıramıyordum. Çok sıkış tıkış oluyorlardı. Ondan sonra hasta olan koyunlar için falan hiç değilse ufak bir revir alanınız olması gerekiyor. Çünkü onu ayıramazsanız sağlıklı koyunlar yem yemesine de engel oluyor onun, dövüyorlar da, daha kötü oluyor yani hastalık süreci daha şiddetli ilerliyor.
Bu tip sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Yani bu hesaplamalara şöyle diyeyim, işte koyun şu kadar para, işte şu kadar zamanda şu kadar kilo alıyor, sattığınız zaman şu kadar kazanıyorsunuz. Bu hesaplamalar doğru. Orada verilen işte karkas et fiyatı gerçek, yem fiyatları gerçek, koyun fiyatları gerçek. Ama hesaplanamayan ya da anlatılmayan şunlar oluyor genelde. Yani benim tecrübe ettiğim bütün bu koyunculuk macerasından. Ha bir de tek başımaydım. Tek başına olmak da çok kötü oluyor. Her şeye yetişemiyorsunuz. Yani koyunları çıkarıyorsunuz, evde kuzular kalıyor. Onlara kim bakacak? Kim ilgilenecek? Ahırı temizlemek sıkıntı oluyor. Çünkü siz zaten sürekli koyunlarla berabersiniz. Ahırı nasıl, hani sürüyü bırakıp da nasıl gidip ahırı temizleyeceksiniz? Bunu yapabilmek için koyunları meradan erken getiriyorsunuz mecbur. Mesela bir ahır temizliği bile o gün koyunların iyi doymamasına sebep oluyor. Ki bu tip hayvanlar da bir gün iyi doyurmazsanız, iyi bakmazsanız 3-4 günde geri o açığı kapatabiliyorsunuz, ancak toparlayabiliyorsunuz. Çok fazla belli ediyor bunu yani o gün iyi bakılmadığını. Onun dışında <clears throat> ne dedim, altyapım şeydi, sağlam değildi. Yem için arkadaşlar işe girerken fazla fazla para ayırmanız gerekiyor. Koyunların ihtiyacı olandan fazla ayırmanız gerekiyor. Yeminizi bir kere toptan vaktinde almanız gerekiyor. Sonradan değil. Kışın hayvan daha çok yeme ihtiyaç duyuyor mera hayvancılığında. O yüzden kış yemin en pahalı olduğu zaman, o zaman ne yapacaksınız? Yazın yemin ucuz olduğu zaman tarladan gerekirse atıyorum arpa mı alacaksınız? Tarla biçiliyor. Daha biçer girmişken gideceksiniz, pazarlığınızı yapıp alacaksınız arpanızı. Ya da biçildiği zaman köyden alacaksınız onu. O ikinci, üçüncü şeylere geçmeyecek. Tüccarın eline şuna buna geçmeden alacaksınız. Yaşadığınız yerde zaten hayvancılık yapıyorsanız köy möy vardır yakınınızda. Bunları takip edeceksiniz. Hatta burada yani ben şu anda istesem daha tarlada ekiliyken gidip öğrenebilirim satıp satmayacağını vesaireyi, arpayı daha yeni ekmişken. Öyle söyleyeyim. Onun dışında gene samanınızı, beğenmediğiniz saman bile altın değerine çıkıyor vakti geçtikten sonra. Bunların hepsini vaktinde almanız lazım. Bir kere taksitle, krediyle bu işi yapmayın yani. Direkt şeydir, batıştır bu. Taksitle yapmak. Kazandığınızı kredi faizine yatırırsınız. Ana paranız hep elinizde kalır. Ana paranız hep koyun olarak kalır elinizde. Siz de para kazanamadığınız için bu sefer ben bu işi niye yapıyorum olur. Kazandığınızı faize yatırdığınız için. Evet. Bir önemli nokta da şu. Hayvanları çok dikkatli seçmeniz gerekiyor. Yani şöyle, atıyorum iki koyun tipinden bahsedelim. Benim bir sürüm var. Satmaya götürmüşüm pazara. Benim sürümde ya toptan satıyorum kurtulmak için. Yani işi bırakıyorum falan. Karışık, yaşlısı var, genci var, bilmem nesi var. Ya da sürümü temizlemişim. Yaşlıları ayırmışım.
diyelim. Ben götürüyorum, atıyorum benim koyunlarımı 1000 liraya satıyorum. Hemen yanımda başka biri satıyor. Bu adam da damızlık yetiştirme üzerine çalışıyor. Getirdiği hayvanlar birer yaşında, yeni doğuma hazır, ilk doğumları olacak. Boylu postular. Güzel de bakmış damızlık yetiştirdiği için. Bu adam 1500 liraya, 2000 liraya satıyor. Benden değil ondan alacaksınız. Damızlığınız sizin her şeyiniz olacak. Damızlığınız kaliteli. Gerekirse normal sayıdan daha az alacaksınız. Hedefinizden daha eksik alacaksınız. Ama daha iyisini alacaksınız. Yoksa aldığınız koyunun içinde dişsiz koyun çıkar. Meradan yeterince faydalanamaz. Zaten yaşlı. Kilo alması falan zor olur. Bir doğumdan sonra yıpranıyor. Geri toparlaması genç bir koyuna göre daha zor oluyor. Ki siz ikinci doğumu yaptırabilmeniz için koyuna bir yıl içinde iki yavru alabilmek için iyi bakmanız lazım ki hayvan ilk doğumdan sonra kendini çabuk toparlasın, yavruyu sağlıklı versin, yavru ölümü olmasın ya da döl tutabilsin. Döl bile tutmaz. Kızgınlığa bile gelmez yani iyi bakmadığınız koyun. Damızlığımızın iyisini aldık. Yemimizi vaktinde tarlasından aldık, yerinden aldık. Yani bu işe girerken atıyorum kışın aklınıza geldi, ben kışın gireyim yapmayacaksınız. Bu işin sezonu vardır. Ne alacaksanız, ne yapacaksanız sezonunda atıyorum ahırınızı kışın yaptırın. İnşaat sektörü belki kışın daha ucuz olur. Yani en azından çok şey olmadığı için. Hayvanınızı, yeminizi yazdan almış olun, depolamış olun ortada hayvan yokken. Hayvanınızı da gene kışın alın. Bunları hesaplayın yani. Kışın hayvan çok ucuz olur, yem çok pahalı olur. Yazın hayvan pahalı olur, yem ucuz olur. Meradan faydalanıldığı için. Ya da sonbaharda hayvan artık ucuzlamaya başlar. Kışın iyice dibi görür. Bunları hesap ederek girin. Yani öyle bir haftada karar verip girmeye gerek yok. Sezonluk girin. Daha girerken kar edersiniz. Göreceksiniz yani eğer kafanızda böyle bir şey varsa ve denerseniz bu dediklerimde yani sizin faydanızın olduğunu göreceksiniz yaşayarak. Onun dışında onu da yaptık. İşte yemi vaktinde aldık, hayvanı vaktinde aldık, hayvanın güzelini aldık. Ahırımızı güzel yaptırdık. Bütün ihtiyaçlarımızı düşündük. Bu arada ahır konusunda ahırınız ne kadar düzenli olursa, ne kadar iyi yaparsanız işçiliğiniz o kadar azalacaktır, iş gücünüz. Atıyorum mesela en basitinden bir tane kilitli yemlik sistemi diyelim. Kilitli yemlik sistemi nedir? Yemliğe yemi koyarsınız, hayvanları salarsınız. Yemi yemek için kafalarını soktuklarında kafaları kilitlenir oraya. Yani geri çıkamazlar. Bir nevi bağlanmış gibi olurlar. Siz bu hayvana rahat rahat iğne yapabilirsiniz. Siz bu hayvanın işte yıkamasını yapabilirsiniz. Koyunları eğer yıkıyorsanız, öyle bir şeyiniz varsa biz yıkıyoruz.
Yıkamasını yapabilirsiniz. Siz bu hayvanın ne bileyim kırkımını falan yapabilirsiniz. Sağımını yapabilirsiniz rahat rahat. O olmazsa ne olacak? Size bir adam daha gerekecek. Gidecek koyunu tutacak, siz iğnesini yapacaksınız. Gidecek koyunu tutacak, siz yıkayacaksınız falan. Bakın bir tane şey kilitli yemlik sistemi sizi bir iş gücünden kurtarır direkt kafadan. Yani bu tip şeylere de altyapıya da para harcamaktan çekinmeyin. Yani bunlar ileride hep sizin şeyinize, faydanıza olacaktır. Sizi rahatlatacaktır. Onun dışında <clears throat> ne dedik? Yemi vaktinde aldık, hayvanı vaktinde aldık, ahırı güzel yaptık. Her şey tamam. Bir de küçük yan şey ekleyeyim. Yem koyacak alanınızın da geniş olması gerekiyor. Yani alandan kastım sadece devasa bir samanlık da değil. Büyük bir arazi olur. Yemi yığarsınız. Yani ahırın üstünde bulunduğu arazi büyük olur. Yemi yığarsınız. Üstünü geniş bir brandayla kapatırsınız. Altını su almayacak şekilde ayarlarsınız. O da sizin yem deponuz olur. Yani illaki kapalı olmak zorunda değil. Kapalı alan şart ama kapalı alanın devasa olması şart değil o kadar. Çünkü eğer yeriniz büyük değilse yemi vaktinde alamazsınız. Vaktinde aldığınız yem bir ay iki ay götürür, sizi biter. Tekrar yemin pahalılık zamanında yem almak zorunda kalırsınız. Onun dışında bunların hepsini yaptık. Altyapıyı, işte yemi ve şeyi, hayvanı hepsini gereken şekilde yaptık. Ne gerekiyor? Tecrübe gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka çoğumuzun ailesinde işte babamız, dedemiz, nenemiz vesaire hayvancılık yapmıştır. Bunlardan fikir alabilirsiniz yapılan bölgeye göre. Onun dışında çok fazla okuma yapabilirsiniz. Ben mesela veterinerlik fakültelerinin bir sürü makalesini okumuştum. İşte yem rasyonu nasıl hazırlanmalı vesaire. İşte dönem dönem hayvanların hastalıkları. Bunları öğrenirseniz zaten atıyorum bir takvim çıkarırsınız kendinize. Yani tecrübe yaşamadan edinebileceğiniz bir şey değil ama hazırlıklı olabilirsiniz başınıza geleceklere. Bu da tecrübe yerine geçer bir nevi. O açığı bir nebze kapatır. Mesela takvim çıkarırsınız. Bölgenizdeki bir veteriner hekime gidip ya bu bölgede sık görülen hastalıklar neler? Ben hangi dönemde neyin aşısını yapmalıyım, neye karşı önlem almalıyım? Bunu oturup istişaresini yaparsınız. Bütçenize göre ekstra sık görülmeyen ama görüldüğü zaman bir tane iki tane hayvanınızı öldürecek hastalıklar da vardır. O yüzden hani maliyetini hesaplayıp şey yapmayabilir insanlar. Bunun aşısını yaptırmayabilir. Bütçenize göre siz onları da ekleyebilirsiniz. Bir aşı takvimi çıkarırsınız mevsime göre, aya göre.
Artık kendiniz bir takvimi hazırlarsınız. Veteriner hekimle anlaşır. Kendinize bir sisteme mi kaydettirirsiniz? Bazı veteriner hekimlerde şöyle bir sistem oluyor. Sizi kaydediyor oraya, telefon numaranızı. Aşı tarihi geldiğinde, aşı mevsimi geldiğinde size SMS geliyor. Böyle bir şey mi yaparsınız? O size kalmış. Bu tip araştırmalardan falan şey yapmayın yani. Çekinmeyin. Yani video izliyorsunuzdur zaten. Yani girecek kişi bir sürü video izler. Bunun yanında mutlaka okuma da yapın. Bir sürü veterinerlik fakültesinin bir sürü makalesi var yayınlanmış. İşte gramajına kadar şeyi gösteriyor yani. Atıyorum gebe hayvana ne kadar yem verirsiniz? İçinde neler olmalı? Nelerden kaçar gram olmalı? Koça gelecek hayvana ne verirsiniz? Ne bileyim kuzuya ne verirsiniz? Sürüye katılacak koça ne verirsiniz? Nasıl beslersiniz falan. Bunların hepsi anlatılıyor bu yazılarda. Bunları da okursanız inşallah gerisi tecrübedir. Ufak tefek ölümler olur. Canlı hayvancılıkta bu mutlaka oluyor. İnşallah başınıza gelmez. Ama gelirse de dünyanın sonu değil, unutmayın. Bu işten öyle yani sıfır tamamen eriyerek batmazsınız. Bu işte ne olur? En fazla elinizdeki hayvanları satarsınız. Paranızın bir kısmını geri alabilirsiniz. Elinizdeki artan yemi de satabilirsiniz. Gene paranızın bir kısmını iade eder size. Ama inşallah yani bu şartlarda yaparsanız batmazsınız. Son olarak hani tecrübede bu eksikliği şey yapabilmek için, kapatabilmek için atıyorum hayvan almaya giderken bilen biriyle gideceksiniz. Hayvancılık yapan ya da yapmış biriyle, gözü hayvana aşina olan biriyle gidin mesela. Ki damızlık hayvanınızı ya da besleyeceğiniz hayvanı, besiye çekeceğiniz hayvanı anlasın, yanlış ırk almayın. Bir de mutlaka alacağınız ırk bölgenize uygun ırk olsun. Besleme şartınıza uygun ırk olsun. Mesela bizim bölgemizde İvesi koyunu daha çok tutulur. Neden? Arazi şartlarımıza daha uygundur. Meradan daha fazla faydalanabilir diğer koyunlara göre. Mesela şu dağlarda keçilerle beraber otluyor. Keçinin girdiği her yere girebiliyor. Daha böyle canı sağlam bir hayvandır. Ama ikiz doğum oranı düşüktür. Ama yılda bir kere doğurur. İki kere mevsim yavru alamazsınız. Bu açığı nereden kapatıyor hayvan? Yem masrafı daha düşük olduğu için size hani iki kuzudan biri diyelim yem masrafı olacak. Yıllık o hayvanın bakımı olacak. Biri sizin karınız olacak diyelim. O zaten yem masrafını kıstığı için o iki kuzunun birini vermese de bu açığı kapatabiliyor. Bulunduğunuz bölgede en sık hangi ırkın beslendiğini araştırın. O ırka yönelin. Eğer mera hayvancılığı yapacaksanız, yok kapalı yapacağım diyorsanız İstediğiniz ırkı besleyebilirsiniz. Fakat o ırkın istediği sıcaklık özellikleri vesaire, yem rasyonu falan, bunların hepsini göz önüne alarak altyapınızı oluşturun. Önce ahırı yapıp sonra hayvana karar vermeyin. Önce iş modelini nasıl yapacağınızı, kapalı hayvancılık mı yapacaksınız, meraya dayalı mı yapacaksınız, damızlık mı yapacaksınız, besi mi yapacaksınız? Önce buna karar verin. Sonra atıyorum kapalı koyunculukta ahır nasıl olmalıdır tarzı bir araştırma yapın kendinizce. İşte yemleme alanı vesaire, gübreden nasıl kurtuluyorlar, bunların hepsine bir bakın. Ondan sonra ahırınızı seçin. Kiralayabilirsiniz, yaptırabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Bu sizin şeyinize. Ahırınızı buna göre seçin. Ondan sonra da bu şartlarda benim yapacağım kapalı hayvancılık. Kapalı hayvancılığa uygun şartları sağladım. Kapalı hayvancılıkta bana en fazla verim verecek. Artık hangi koyun ya da şeyse, ırksa onu seçersiniz. Öyle başlarsınız. Bu şartlarda bu işte başarılı olursunuz. Şu hayale düşmeyin arkadaşlar. Az bir paranız var cebinizde. Ama bu parayla ucu ucuna hayvan, yem ve ahırı denkleştirebiliyorsunuz. Ya o işe girmeyin ya da hedeflediğinizden daha az hayvanla, daha küçük bir kapasiteli ahırla falan girin. Çünkü hayvancılıkta arkanızda para olması çok önemli. 30 tane, atıyorum 50 tane koyununuz mu var? 50 koyunluk neredeyse hemen hemen bir para da arkanızda olmalı ki yarın bugün istenmeyen bir şey yaşandığında, hesapta olmayan bir şey yaşandığında, ki mutlaka olur, hesaplanamayan şeyler başınıza gelir. Kendinizi süspanse edebilirsiniz. Sürekliliğinizi devam ettirebilirsiniz. Yoksa son atımın kurşunuzla girdiğiniz zaman o kurşunu atıyorsunuz, silahınız boşalıyor, teslim olmak zorunda kalıyorsunuz batışa. Bunların hepsi arkadaşlar bizzat kendi yaşadığım tecrübelerden edindiğim şeylerdir. Bu yüzden hani böyle girip insanların son parasıyla, ufak bir birikmiş parasıyla bu sıkıntıları yaşamasını istemediğim için bu videoda, hani inek videosunda size bundan bahsettim. Bundan sonra eğer bu videoda hani faydalı olabildiğimi düşünürsem, hani sizin geri dönüşlerinizden, yorumlarınızdan, bundan sonra şu 300 tavuk meselesine bir girelim. Çünkü bizzat gene yaptığım bir iş. Ondan sonra gene büyük başa gireriz. Şu anda ne kazanıyorum, kazancım ne, kaç hayvanım var falan filan. Bunlardan bahsederiz başka bir videoda. Ondan sonra da üçünün karşılaştırmasını yaparız. Yani şöyle dediğim gibi ben kendi yaptığım şartlarda neler yaşadım, onlardan bahsediyorum size. Herkesin şartları aynı olmayabilir. Benden daha kötü şartlarda bu işi yapmayı düşünen olabilir. Benden daha iyi şartları olanı olabilir. O yüzden kendinize göre söylediklerimi yorumlayacağınızı düşünüyorum. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.